Merhaba, Stockholm'de kraliyet ailesinin yaşadığı sarayın önündeyiz. Ve bu konuda nöbet değişimi olduğu zaman askerlerin nöbet değişimini izlemek için gördüğünüz gibi yüzlerce, bazen de binlerce kişi bu alanı doldurup sadece bu seremoniyi, değişim törenini izlemek için bulunuyorlar. Evet, turizmde marka olmak için küçük böyle ufak şeyler yapmanız lazım. Tarihiniz olması lazım. Bizim tarihimiz çok fazla ama bunu markalaştırıp pazarlamak maalesef hiçbir şekilde doğru dürüst başaramamışız. Bir örnek verirsek, yıllar sonra sadece Söğüt'teki Alplerin değişimle ilgili yeni bir uygulama başlatılmıştı. Bakın oraya bile canlılık getirildi. Bunlarda ise sadece çok az bazı bize göre yani tarihleri, tarihi şahsiyetleri daha az olsa da bazı topluluklarda, İsveç için demiyorum ama görüyorsunuz en ufak bir şeyini nasıl değerlendirip nasıl pazarlıyorlar ve akın akın insanlar geliyorlar. Bu ciddi bir ekonomidir aslında turizm. Bacasız sanayi dedikleri turizm bu. Sadece otelde konaklama, yiyip içme değil, kültür turizmi olması gerekiyor. Bakın, görüyor musunuz? Yani Avrupa'da dolaşıyorum. 6-7 ülke dolaştık. Bu ülkelerin içerisinde hepsi turistik. Orta Avrupa ve Kuzey Avrupa'ya kadar çıktık. İnsan tabii böyle şeyleri görünce çok üzülüyor. Kendi tarihinizi çok fazla tanıtamamanız, pazarlayamamanız çok üzüyor insanı gerçekten. İnşallah yetkililerimiz, vizyonu geniş insanlar iş başına gelir ve bizim markamızı, değerlerimizi bütün uygarlığa, insanlara tanıtırlar. Evet sevgili dostlarım, Stockholm Kraliyet Ailesi'nin sarayından şu anda veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.